Merhabalar, bugün hepimizin zaman zaman hissettiği o tanıdık duyguya, yani kaygıya biraz daha yakından bakacağız. Elimizde tıbbi makalelerden terapi yazılarına kadar epey kaynak var. Bizim amacımız da bu anksiyete konusunu sizin için biraz daha hani netleştirmek. Önemli noktaları konuşacağız.
Evet, kaygı deyince sadece böyle basit bir endişe hali gelmesin aklımıza. Kaynaklar da onu söylüyor zaten. Bu kişinin günlük hayatını yani işini gücünü falan etkileyebilen bir durum. Hem bedensel hem de zihinsel belirtileri var. Bu sohbetimizde biraz anksiyete nedir? O çok karıştırılan panik ataktan farkı ne? Onlara bakacağız. Hayatımızı nasıl etkiler, değil mi?
Aynen öyle. O zaman hemen şu sıkça karıştırılan ikiliyle başlayalım mı? Anksiyete atağı, panik atak. Kaynaklara göre aradaki temel fark neymiş?
Şöyle düşünebiliriz belki. Panik ataklar genelde çok ani, sanki böyle durup dururken başlıyor gibi. Çok yoğun oluyor ama kısa sürüyor. Yani o sırada müthiş bir korku, kontrolü kaybetme hissi falan olabiliyor.
Hı hı.
Anksiyete ise genelde daha yavaş başlıyor, daha uzun sürebiliyor ve çoğunlukla belli bir stres kaynağına, bir endişeye bağlı oluyor. Yoğunluğu da daha değişken. Yani panik atak gibi birden zirve yapmıyor belki her zaman.
Anladım, anladım. Peki anksiyete bozukluğu dediğimiz zaman bu geçici endişelerden daha ciddi bir şey mi kastediyoruz?
Kesinlikle, evet. Medicana gibi kaynaklar da bunu sürekli bir kaygı, gerginlik hali olarak tanımlıyor. Mesela yaygın anksiyete bozukluğu, YAB diye kısaltılıyor. Burada endişe hali kontrol edilemez bir şekilde bir sürü konuya yayılıyor ve en az 6 ay sürmesi gerekiyor tanı için. Bu DSM-V dediğimiz kılavuzda geçen bir süre.
6 ay bayağı uzun bir süre.
Evet. Ve asıl olay şu, bu durum sizin hayat kalitenizi düşürüyor. Yani işinizi, okulunuzu, ilişkilerinizi hepsini olumsuz etkiliyor.
Peki belirtiler sadece kafada kurmak, endişelenmek mi? Başka neler var?
Yok, sadece o değil. Kaynaklar hem zihinsel hem de fiziksel belirtiler olduğunu söylüyor. Medicana Sobipder gibi yerlerde de geçiyor. Zihinsel olarak sürekli bir endişe, huzursuzluk, gerginlik, odaklanamama, kolay yorulma, uyku sorunları. Hani o kötü bir şey olacak hissi var ya.
Evet, o çok tipik sanırım.
Aynen. Fiziksel olarak da işte kalp çarpıntısı, terleme, titreme, nefes darlığı ya da böyle hızlı hızlı nefes alma, kas gerginliği ki bu sırt ve omuzlarda çok olur, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bağırsak sorunları, sıcak basması. Bayağı liste uzun. Panik ataklarda bunlar çok daha ani ve şiddetli tabii.
Peki ama neden? Neden bazı insanlar anksiyete bozukluğu yaşıyor da bazıları yaşamıyor?
Tek bir sebebi var mı bunun?
Ya keşke tek bir sebebi olsa ama kaynaklar bunun daha çok bir kombinasyon olduğunu söylüyor. Medicana diyor ki genetik yatkınlık olabilir, beyin kimyası ile ilgili olabilir, stresli olaylar, çevre hepsi rol oynuyor.
Yani pek çok faktör var işin içinde.
Aynen öyle. Travmalar, büyük kayıplar falan riski arttırabiliyor. Bir de Dergi Park'taki bir çalışma çok ilginç bir şeye dikkat çekmiş. Beslenme ve bağırsak sağlığı. Yani yediğimiz şeyler, özellikle yüksek şekerli işlenmiş gıdalar, fast food tüketimi anksiyeteyle ilişkili olabilir diyorlar.
Gerçekten mi? Bağırsaklarla ne ilgisi var ki?
İşte o bağırsak beyin ekseni denen bir olay var. Yani bağırsaklarımızdaki durum, oradaki bakteri dengesi falan ruh halimizi etkileyebiliyor. Belki oradaki bir iltihaplanma, bir sorun beyne sinyal gönderiyor, kim bilir. Çok yeni ve ilginç bir alan bu.
Çok ilginç gerçekten. Peki, diyelim ki birinde anksiyete var. Ne yapabilir? Hem kendi başına hem de profesyonel destek olarak ne gibi yollar var?
Şimdi, Medicana ve Psikademi gibi kaynaklar öncelikle yaşam tarzı değişikliklerine işaret ediyor. Stres yönetimi önemli. Düzenli egzersiz, illa spor salonu değil, yürüyüş bile olur. Yoga, meditasyon, nefes egzersizleri bunlar çok faydalı.
Nefes egzersizleri basit ama etkili galiba, değil mi?
Kesinlikle. Yeterli uyku ve sosyalleşmek de çok kritik. Bir de son zamanlarda popüler olan mindfulness var. Yani bilinçli farkındalık. Ana odaklanmak, düşünceleri yargılamadan izlemek, nefes alırken, yürürken, yemek yerken bile bunu yapabilmek belirtileri hafifletebiliyormuş.
Bunlar kişinin kendi kendine yapabilecekleri ama durum daha ciddiyse, profesyonel yardım şartsa.
Odagan İki ana yol öne çıkıyor kaynaklarda. Birincisi psikoterapi, özellikle de bilişsel davranışçı terapi yani BDT. Sobibder, E. Jones gibi yayınlarda etkinliği çok vurgulanmış. BDT'nin mantığı şu, o işlevsiz, kaygı üreten düşünce kalıplarını kesin kötü olacak, başaramam gibi fark edip bunları daha gerçekçi olanlarla değiştirmeyi öğretiyor.
Düşünce yapısını değiştirmek yani.
Aynen, düşünce yapısını, bakış açısını değiştirmek. İkincisi de ilaç tedavisi.
İlaçlar peki? Ne tür ilaçlar kullanılıyor?
Genellikle Journal Agent ve birinci basamak gibi kaynaklara göre SSRI dediğimiz antidepresan grubu. Mesela sertralin, paroksetin gibi isimler duyarsınız, ilk tercih oluyor. Bunlar beyindeki serotonin gibi kimyasalları düzenleyerek etki ediyor.
Hı hı.
Bazen daha hızlı etki eden ama bağımlılık riski taşıdığı için çok dikkatli ve kısa süreli kullanılması gereken benzodiazepinler de verilebiliyor. Özellikle kriz anlarında falan ama tabii ki altını çizerek söylüyorum. Tüm ilaç tedavisi mutlaka ve mutlaka doktor kontrolünde olmalı. Kendi başına karar vermek çok tehlikeli.
Kesinlikle.
Peki tedavinin süresi? Yani belirtiler geçti diyelim, ilaçları bırakabilir miyiz hemen?
İşte bu çok kritik bir nokta. Kaynaklar, özellikle birinci basamaktaki yazı SSRI'lar için mesela kendinizi iyi hissetseniz bile tedaviye doktorun önerdiği süre boyunca devam etmenin, ki bu genelde en az bir yıl olabiliyor, hastalığın tekrarlama riskini ciddi anlamda azalttığını söylüyor.
Yani sabırlı olmak lazım.
Aynen öyle. Sabır ve tedaviye uyum çok önemli. Çünkü anksiyete bozuklukları maalesef tekrarlayabilen durumlar. O yüzden iyileştim deyip hemen bırakmamak gerekiyor.
Anladım. Yani özetlersek, kaygı evet hayatın bir parçası ama anksiyete bozuklukları yönetilebilir, tedavi edilebilir şeyler. Beslenmeden tutun da terapiye, farkındalık egzersizlerine, ilaçlara kadar pek çok yöntem var.
Kesinlikle öyle. Önemli olan durumu fark etmek, belirtileri ciddiye almak ve gerektiğinde profesyonel yardım almaktan çekinmemek. BDT gibi terapiler, mindfulness egzersizleri kişinin kendi elindeki gücü artırıyor aslında. Kendi düşüncelerini, duygularını yönetmeyi öğreniyor. Tedaviye uyum ve sabır da bu süreçte çok değerli. Doğru destekle yaşam kalitesi gerçekten artabiliyor.
Peki, dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu bahsettiğimiz bağırsak sağlığıyla ruh halimiz arasındaki bağlantı. Bunu daha iyi anlamak, gelecekte acaba zihinsel sağlığa yaklaşımımızı nasıl değiştirir? Üzerine düşünmeye değer bir soru değil mi?